Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. İlk videoda Acemi Birliği'nden bahsetmiştim. Sivas Er Eğitim Tugayı'ydı. Şimdi Usta Birliğim Hatay'dan bahsedeceğim. Ben deprem bölgesiydi Hatay'a gittiğimde. Yani deprem olalı bir ay olmuştu yaklaşık Hatay'a gittiğimde ve gerçekten çok acı bir tablonun içine gittiğimi fark ettim. Çünkü ben Sivas'tan Hatay'a araçla gittim. Beni yemin törenime ailem almaya gelmişti. Onlar bıraktılar Hatay'a. Yol üzeri giderken de yıkımı görüyorsunuz zaten ama Hatay'ın içine girdiğinizde bambaşka bir yıkım gördüm. Allah orada can veren herkese Allah rahmet eylesin. Yani yakınlarına başsağlığı diliyorum. Allah sabır versin. Hiç kolay bir şey değil. İnsanlar evlerini, sevdiklerini, değer verdiklerini, her şeylerini kaybettiler. Yani annesini, babasını, kardeşini, çocuğunu, kolunu, bacağını, hani çok fazla, çok büyük bir kayıp var. Yani mal kaybını saymıyorum bunu. Çünkü hiç önemli değil mal. Önemli olan can kaybı. Çok fazla can yandı. Yani yaralar sarılmaya hala daha devam ediyor. Umarım hızlı bir şekilde toparlanabilir Hatay. Hatay'a gittiğiniz zaman Hatay'ı gerçekten hayran olunacak bir şehir. Çünkü şehir, yani ben o yıkıntının arasında o şehri gördüm. Ona rağmen çok güzeldi. Keşke diyorum ki hani o deprem hiç yaşanmasaydı ve onun o güzelliğini görebilseydik. Yani keşke o Hatay'ı gidip zamanında görüp ziyaret etseydim ya da hiç bu olay yaşanmasaydı da ben gittiğimde oranın güzelliklerini görebilseydim. Şimdi askerlik kısmına gelirsek orası hudut taburuydu. Hudut taburlarında genel anlamda diğerlerini bilmiyorum ama benim bildiğim kadarıyla hudut taburlarında çarşı izni yok arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ama ve lakin almış olduğunuz göreve göre cumartesi pazarları rahatsınız. Yani almış olduğunuz göreve göre dediğim gibi. Hafta sonu olan, yani hafta sonu izin olan görevler de var. Çalışan görevler de var. Değişiklik gösterebiliyor. Hangi görevler diye sorarsanız onu dediğim gibi soru cevap kısmında anlatırım. Ben genel olarak anlatacağım. Zaten ilk olarak Usta Birliği'ne gittiğiniz vakit arkadaşlarımı söylediklerine göre direkt bizim hudut taburundan gelip şeyden almışlar. Otogardan almışlar. Havaalanı çalışmadığı için ben gittiğim sırada havaalanı ile ilgili bir bilgim yok. Otogar üzerinden konuşacağım. Otogar o kadar uzak bir mesafe değil arkadaşlar. Yaklaşık 10 kilometre. Taksiye bindiğiniz vakit 200 lira civarında yazıyordu.
Diğer türlü toplu ulaşım araçlarını kullanamadık. Çünkü gittiğimiz vakit çok fazla öyle zaten ulaşım imkanı olan bir noktada değildik. Reyhanlı yolu üzerinde kalıyor zaten. Direkt taksicilerin de hepsi biliyor. Siz deyin ki yani Reyhanlı yolu üzerinde Narlıca taburuna gideceğim ben dediğinizde bütün taksiciler biliyor. Götürüyorlar sizi zaten. Ondan yana bir sıkıntı yok. İlk girdiğiniz zaman böyle farklı bir havası var. Anladın mı? Yani <laughs> tabii ki de biz tatile gitmiyoruz ama sanki böyle girişi tatil köyü girişi gibi yani. Öyle güzel bir girişi var. İklimsel olarak sert geçen bir iklime sahip ama asker olduğunuz yer orası. O yüzden usta birliği olduğu için orada acemi birliği yok zaten. Çoğu şey çok güzel. En basitinden sürekli sıcak su var. Yani sıcak su bakımından hiç sıkıntı çekmeyeceğiniz bir yer. Duş almak istediğiniz zaman saatleri var. Her gün ama yani öyle şey değil. Gün gün değil diğer yerler gibi. Her gün belirlenen saatlerde girip duşunuzu alabiliyorsunuz. Onun dışında sosyal tesis anlamında yine gazinosu var. Biraz daha küçük bir gazino. Yanında işte PlayStation imkanı depremden dolayı kaldırıldı. Ama ilerleyen vakitlerde ben koyulacağını düşünüyorum. Asıl asker olduğunuz yer usta birliğidir tabii. Neden? Çünkü Acemi Birliği'nde ben neredeyse hiç nöbet tutmadım. İki kere mi üç kere ne nöbet tuttum. Bana çok nöbet yazmadılar. Zaten bir hafta falan ben komple hasta geçirdim. Hastaneye yattım, serumlar yedim falan. Ama Hatay ona nazaran daha sağlıklı geçiyor. Çünkü Acemi Birliği'nde öyle kalabalıksınız ki zaten bir kişiye bulaştı mı bütün herkese hastalık bulaşma imkanı var. O yüzden zaten aşılarınızı falan yapıyorlar ama yine de hastalık oluyor. Olmuyor değil. Çünkü illa bir tane adam hastalık kapıyor. İlla bir şey oluyor. On kaptı mı zaten çok hızlı yayabiliyor Acemi Birliği'nde ama Usta Birliği ona göre daha temiz, daha nizami, daha düzenli. Çünkü gerçek manada asker orada oluyorsun zaten. Gittiğin yerde. Yani Hatay'a düştüyse bence şanslısınız da. Karakollarını bilmem. Hani karakollarıyla ilgili bir şeyim yok. Ama hudut bölgesi olduğu için karakola düşme imkanınız çok yüksek. Genelde karakollara atıyor. Beni tabura attılar. Taburdan da yine karakola gönderiliyorsunuz. Hani öyle şey mantığı yok. Tabur atlar, taburda duracağım değil yani. İhtiyaca göre nereye gideceğiniz belirleniyor komutanlar tarafından. Orada işte herkese görev veriliyor. Yani sen sivilde nesin diyorsun. Mesela sana şoför sen işte garaja geç. Ben garajcı olarak yaptım Hatay'da askerliğimi. Güzel de bir askerlik yaptım. Yani ben garajdan memnundum. Onun dışında sivilde bahçıvansındır. Geç çimini biç. İşte eğitim yok artık arkadaşlar. Bildiğiniz askeriyenin ihtiyacı olan işleri yapıp Aynı zamanda nöbet tutuyorsunuz. Ama nöbet tutmayan görevler de var. Gece görevleri nöbet tutmuyor. Nizamiyeciler zaten 12 saat nöbet olarak sayıldığı için, yani nizamiyede bulundukları süre boyunca o zaten nöbet sayıldığı için nöbet tutmuyorlar. Nizamiye içerisinde bir tek onlar. 12 saat 12 saat devrediyorlar. 12 saat onlar nizamiyede, 12 saat diğerleri nizamiyede falan filan. O yüzden onlar zaten çok oradaki nöbetleri var bir tek. Sizin kendi nöbetinizde usta birliğinde 2 saat nöbet tutuyorsunuz. Karakolları söylemiyorum. Karakollar 12 saat nöbet tutuyor benim bildiğim kadarıyla. Ama normal usta birliğindekiler 2 saat nöbetiniz var. Nöbetin en can alıcı nöbet saati, herkes böyle bana askere gitmeden önce 3-5 3-5 dedi. Arkadaşlar 3-5 nöbetine ben razıyım. 1-3 nöbet yazmasınlar. 1-3 nöbeti en zor geçireceğiniz nöbetlerden bir tanesi. Neden? Abi 1-3 nöbetinde şimdi diyorsun ki zaten akşam 5'te yemeğini yedin. Tamam mı? Akşam yani her şeyin saati var zaten. Anılar kısmında onu daha net detaylı anlatacağım. Saat 5'te akşam yemeğini yedin. 5.30 falan oldu. Dayı bir üstünü başını değiştirdin. Nöbetin varsa nöbetine gittin gel. Gerçi 1-3 nöbetin varsa nöbetin yok. Üstünü başını değiştirdin, yattın yatağa. Yat içtimasını bekliyorsun. Ya da işte kalktın masa tenisi oynadın. Basketbol var, basketbol oynadın. Masa tenisi ve basketbol imkanı var. Masa tenisini sabahtan akşama kadar oynuyorsun yani. Masa tenisi bilmeyen adam bile öğrenir orada. Yat içtiması da alındı. Tamam mı? Saat 9-9.30. Lan diyorsun şimdi 1'e kadar uyusam. Bir de zaten uyandıracaklar, uykum bölünecek. 1'e kadar uyumayayım diyorsun. Uyuyamıyorsun zaten. Çünkü saat 9.30 ile saat 11.30 arası 10 dakika sürüyor. <laughs> 10 dakikada 11.30 oluyor. Nasıl oluyor anlamıyorum. Sonra diyorsun ki lan uyunmaz falan filan derken lan bir uyku bastırıyor 12.30'da. Tam o sırada seni geliyor silahçı kaldırmaya. Kalk nöbetim var. Uyuyamadın. Uyku hikaye oldu. Ne yapacaksın? Diyorsun ki 3'te geldim mi uyurum. Bak uyuyorsun. Uyuyamıyorsun. Yani psikolojik olarak uyuyamıyorum. Bilmiyorum, ben uyuyamıyordum. Belki senin uykun şeydir, uyuyabilirsin. 3'te geliyorsun abi, yatağa yatıyorsun. Zaten üstünü başını da değiştiriyorsun ya, 3.30 oluyor. Hadi tuvaletin de var. Tuvaleti 3.45. Abi bir yatıyorsun işte böyle sağa dön, sola dön, sağa dön, sola dön. Saat 4.30 oldu. Uyudun 1,5 saat sonra hadi kalk. Anladın mı? Yani benim en sevmediğim nöbet buydu. 1-3 nöbeti. Onun dışında rahattır. Yani usta birliğinde zaten sizi zorlayacak bir durum var. O da nöbettir yani. Nöbet dışında bir durum zorlamaz abi. Nöbetinde zorladığı 2 saat. 2 saat dişini sıkıyorsun. 2 türkü söylüyorsun. Sağa sola bakıyorsun. Bitiyor.
Çok da dert değil. Yani bu adam hala anlatıyorum. Oğlum askerlik önemli bir şey lan. Sevin askerliği bilmeyen adama bilsin diye anlatıyoruz bir şeyler. Bildiğimiz dilimiz döndüğünce. Onun için askerlik genel anlamda güzel. Sivas'ta usta birliğiniz düşerse Sivas'ta çok güzel usta birliği için. Hatay usta birliğiniz düşerse Hatay da çok güzel usta birliği için. Hatay'dan da dönmeden önce mutlaka gidin abi künefenizi şeyinizi yiyin. Öyle dönün. Yani arkanızdan atlı kovalamıyor. Artık hani seni salmış nizamiyeden atlı kovalar gibi dönüyorsun memleketine. Lan kovalamıyor bir dur. Abi çıkmışsın. Nizamiye'den çıkınca yak bir sigaranı. Git. Yemeğini ye. Tatlını ye. Öyle git evine dön. Hani bir daha ne zaman gideceğim ben Hatay'a mesela, anladın mı? Ya ben atlı kovalar gibi gittim. <laughs> Beni örnek almayın. Ben hemen çıktım gittim İstanbul'a. Ama benim sebeplerim vardı. Ben ailemin haberi yoktu. Geleceğimden sürpriz yapacaktım falan filan. O yüzden sürdü. Gibi. Yani bu iki videoda dediğim gibi aklınıza takılan konular olursa eğer bunları yorumların altına belirtin. Üçüncü videoyu çektiğimde sizin yorumların altında belirttiğiniz şeyler üzerine anlatacağım. Sorularınızı anlatacağım, cevaplayacağım. O yüzden yazın abi sorularınızı. Oradan bakıp seçtiğimiz iki kelimeden biri I. Mehmet Ali Birand benim akrabam. <laughs> Ne alaka bak. O da I diyordu ya ama böyle bir çıkış ne alaka bir an bilmiyorum, kafamı karıştırdı. Öyle. Şimdiden hayırlı tezkereler. Tekrardan bu videoyu izliyorsan da sen de usta birliğin Hatay'a düşmüştür. Hatay'a çünkü Manisa'dan da düşebiliyorsun. Sana da hayırlı tezkereler. İyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler.